Dünya olarak öyle bir duruma gelinmiş vaziyette ki ABD Başkanı dahi kendi söylemiş olduğu şeyleri yiyor vaziyette ve bununla beraber belli lobilerin dikteleri doğrultusunda geçen hafta söylediklerini bu hafta yiyor durumda. Öncelikle videonun girişinde şunu söylemek isterim arkadaşlar. Bugün şunu analiz edeceğiz. İran-İsrail savaşı ile beraber ABD'nin bu nükleer tesisleri vurması ve dolayısıyla işin piyasaların genel gidişatına net etkileri ne olacak? Bundan sonra neler yaşayabiliriz? Şu an neler yaşıyoruz? Bunları derinlemesine analiz edeceğiz. O yüzden videoyu iyi bir şekilde anlayabilmemiz için sonuna kadar izlememiz önem arz etmekte. Şimdi olayların nasıl başladığını zaten biliyorsunuz. İsrail İran'a saldırdı ve hemen akabinde İran bir karşılık vermişti. Sonra İsrail ABD'yi işin içine sokarak ne yaptı? İran'ın nükleer tesislerini B-2 bombardıman uçaklarıyla dün gece 3 sularında bombalamış vaziyette. Yaklaşık 12 tane sığınak delici bombanın buradaki nükleer tesislere atıldığı söylenmekte arkadaşlar. Tabii işi farklı boyutlarıyla da ele alabiliriz. Komplo teorileri ön plana sunabiliriz veya farklı açıklamalar doğrultusunda piyasanın zıttı yönde düşüncelerle enteresan yorumlar da yapabiliriz. Ancak biz şu an genel gidişatı reel bir şekilde odaklanıp olayların yansımasını anlamaya çalışacağız. Mesela örnek verelim arkadaşlar. Bu bombalama yapılmadan önce ABD Başkanı Trump'ın İran yönetimini uyardığını ve İran yönetiminin de buradaki nükleer tesisleri boşalttığını söyleyen çeşitli çevrelerin olduğunu bilmenizi isterim. Belki doğru olabilir, belki doğru olmaz ama işin şu anki akışına baktığınız zaman ABD İran'ı bombalamış vaziyette ve netice piyasalara aynı şekilde bir bombanın düşme etkisi yaratmış vaziyette. Savaştan çok daha önemli bir konu aslında İran'ın atabileceği en büyük bomba buydu. Hürmüz Boğazı arkadaşlar. Bir önceki videomuzda da bahsetmiştik. İran ne yaptı bu bombalamanın akabinde? Biz Hürmüz Boğazı'nı kapatıyoruz şeklinde parlamentodan bir onay çıkarmış vaziyette. Son olarak dini liderlerinin onayına sunulacağı söyleniyordu. Muhtemelen oradan da bir onay çıkacaktır diye düşünüyorum. Zira ABD Çin'e bir pas atmış vaziyette. Çin olarak gelin İran'la konuşun, Hürmüz Boğazı kapanmasın vesaire diye. Neden? Çünkü birazdan önemini anlatacağım. Hürmüz Boğazı'nın ABD için, hatta global bütün ekonomiler için oldukça büyük bir öneme sahip burası. Hürmüz Boğazı'nın kapatılması ne gibi durumlara sebebiyet verebilir? Şimdi bunları değerlendirelim arkadaşlar. Öncelikle önemini anlayalım. Hürmüz Boğazı'nda deniz yoluyla yapılan petrol ticaretinin %30'u, dünya LNG yani bu sıvılaştırılmış doğal gaz miktarının %20'si buradan geçiyor arkadaşlar. Yani Hürmüz Boğazı dediğimizde bütün bu Arap coğrafyasındaki petrollerin buradan taşındığını, globale buradan yayıldığını bilmelisiniz. Burada işte çeşitli veriler de söyleyebiliriz. Günlük ortalama 20 milyon varil petrol, 290 milyon metreküpte LNG buralardan taşılıyor ve globale satılıyor arkadaşlar. Ve buradaki petrolün Arz stoğu dolayısıyla petrol fiyatlarını belirleyen en önemli unsur. Ortalamaya baktığınız zaman dünya petrol ticaretinin %20'si Hürmüz Boğazı'ndan geçiriliyor. Eğer bu geçirilmezse petrol arzının %20'si kısılmış olacak. Daha az petrol olması demek daha yüksek petrol fiyatları anlamına gelecek. Birazdan çeşitli otoritelerin bu petrol fiyatları ile alakalı verilerini de analiz edeceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde sizlere bir görsel göstermek istiyorum. Burası Hürmüz Boğazı arkadaşlar ve Hürmüz Boğazı'ndaki petrol varilleri taşıyan tankerleri buradan gözlemliyorsunuz. Gün içerisinde, yani bir günde bunların yüzlercesi buradan girip çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere oldukça kritik bir alan burası. Peki burayı iyi anladığımızı düşünüyorum. Burada özellikle Rusya tarafından bazı açıklamalar var. Bunları da bahsetmeden edemeyeceğim. Bilmeniz önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu sabah Medvedev tarafından şöyle bir açıklama geldi İran'la alakalı. Bazı ülkelerin İran'a nükleer savaş başlıkları sağlamaya hazır olduğunu söylüyor. Bakan ayrıca ABD grevleri sonucunda, yani ABD'nin İran'a yaptırımları ve bombalamaları sonucunda gelecekte İran nükleer silah üretiminin devam edeceğini de iddia etmiş vaziyette arkadaşlar. Buradaki kritik durum bazı ülkelerin İran'a nükleer savaş başlıkları sağlamaya hazır oldu. Bunlar kim olabilir? Elbette Rusya, Çin, Kuzey Kore gibi ülkelerin İran'a nükleer savaş başlığı temin etme durumu söz konusu olabilir. Bunu buradan aslında itiraf etmiş ve hatta gözdağı olarak iletmiş vaziyette Rus bakan arkadaşlar. Şimdi buradan gelelim İran'ın misillemesinin nasıl yapılacağıyla alakalı meclis kararı stratejik cevap şeklinde bir açıklama yapmıştı söylediğimiz gibi. Burada Hürmüz Boğazı'nın nasıl kapatılacağını anlayalım aslında. Buraya fiziki mayınlar, askeri devriyeler ve Navtex ilanı gibi bazı konuşlandırmalar yapılabilir. Hatta burada farklı operasyonlar da gerçekleştirilebilir arkadaşlar. Askeri, buna bağlı olarak buradan herhangi bir tankerin geçme ihtimali söz konusu olmayacaktır. Şöyle söyleyelim. Burada tabii ki sadece İran bulunmuyor. Diğer ülkelerde var. Hatta ABD'nin savaş gemileri, uçak gemilerinin dahi olduğunu söylememiz mümkün arkadaşlar. Buraları ABD de devreye atıyor. Fakat İran'ın burada Navtex ilanı veya geçişi tamamen kapattım kardeşim geçemezsiniz dedikten sonra birkaç tane petrol tankerini vurması demek dolayısıyla çok büyük bir olayın da başlangıcı anlamına gelecektir. Sadece fiyatsal bazlı olarak düşünmeyin arkadaşlar. Yani birazdan teknik bazı şeyleri de söyleyeceğim. Petrol fiyatları artarsa faizler, enflasyon falan ne olur şeklinde. Burada ABD'nin sadece tek seferlik demiş olduğu bu bombalamanın devamını da görme ihtimalimiz artabilir bu senaryoda. Bunlarla beraber küresel enflasyona bu durumun etkilerini sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle enerji maliyetlerinde büyük bir sıçrama olacak. Zaten bu ilandan sonra %15'lik, yani ABD'nin bombalamasından sonra petrol fiyatlarında %15'lik bir ani artış gerçekleşmiş vaziyette. Bu durum üretim ve ulaştırma giderlerini yükselterek genel fiyat seviyelerine doğrudan bir baskı yapacak arkadaşlar, yukarı yönlü. Bunlarla beraber dolayısıyla gıda ve sanayi ürünü fiyatları da yükselecek. Enerji maliyetleri yukarıya doğru ivmelendikçe gübre, nakliye ve işleme maliyetleri yükselecek ve temel gıda ve sanayi mallarının enflasyonu yukarıya doğru tırmanmaya başlayacak. Risk primi ve döviz kurları tarafına baktığımızda özellikle bu konuların bakın ülkemizi ve ülkemiz fiyat para birimini de net olarak ilgilendirdiğini söylemem lazım. Jeopolitik risk artışının gelişmekte olan ülke para birimlerinde büyük bir değer kaybına yol açma ihtimali söz konusu. Şu an bildiğiniz üzere Türk lirasının üzerinde halihazırda zaten büyük bir baskı var. Bu baskının üzerine bir de bu risk primlerinin artması ve jeopolitik riskin tavan seviyelere ulaşması demek yeniden bir değer kaybı yoluna gidilme ihtimalini de karşımıza çıkartılacaktır. Bu bütün ülkeler için geçerli olacak arkadaşlar. Enflasyonun yanında yine stagflasyon endişesi oluşacaktır. Yüksek enerji ve emtia fiyatlarının ekonomik büyümeye ve enflasyonun aynı anda yükselmesine sebebiyet vermesi oldukça mümkün. Bakın burada sizlere önemli bir dipnot söylemek istiyorum. Bu Hürmüz Boğazı'nın kapatılma durumuyla alakalı JP Morgan'ın bir tahmini var arkadaşlar. Bu kapanmayla beraber petrol varil fiyatlarının 120 ila 130 dolara çıkma, sıçrama ihtimalinden bahsediliyor. Bu durumda da teknik birkaç hesaplama yaptığımızda ABD TÜFE verisinin %5'lik yükselmesi anlamı da ortaya çıkıyor arkadaşlar. Halihazırda şu an %2-2,5 seviyelerinde olan ABD TÜFE verisinin artı %5 yükselmesi demek ne anlama gelir? Bu da ABD Merkez Bankası'nın büyük oranda bir faiz artışına gidebileceğini ve faiz artışının da piyasalarımız için ne anlama gelebileceğini aslında aylardır yaşıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bunların yaşamış olduğumuz bütün olayların akabinde Fed'in kararlarına nasıl bir etki yansıyacak bunu değerlendirelim. Bizim için, yani piyasalarımız için çok önemli bir karar bu. Bildiğiniz üzere zira parasal genişlemenin fitilini ateşleyen esas mekanizma burada çalışıyor. Piyasaların yükselip alçalmasına sebebiyet verecek esas unsur burası. Şimdi söylemiş olduğumuz olaylar gerçekleşirse enflasyon yukarıya doğru patlayacak. 2-2-4 arkadaşlar. Bakın petrollere gittiğimiz zaman şu an ne oluyor arkadaşlar? Mazot benzin fiyatları 50 lira seviyelerini geçmiş vaziyette, 55-56 liralara tırmandı. %15'lik bir artış olacak tekrardan. 60 liralara çıkacak. Bununla beraber sürekli bir şekilde bu 120-130 dolarları falan görürsek ne olacak? Belki 100 liraları 120 liraları geçen bir benzin ve mazot fiyatı ile karşı karşıya kalacağız. Bu ne demek arkadaşlar?
Enflasyonun patlaması anlamına gelecek. İki kat. Yani inşallah buralara doğru gitmeyiz. Bu global olayın bu yansımalarını ülkece hatta globalce yaşamamış oluruz. Fakat böyle bir durum aynı şekilde ABD'de de yaşanacak. %5'lik enflasyon artı enflasyon yükü demek Fed'in beklenen faiz indirimlerinden ziyade faiz artışına hızlı bir şekilde gitme potansiyelini de ortaya çıkarabilir. Bu bağlamda ABD'nin ve Trump'ın yapmış olduğu çok büyük hatalar söz konusu bence arkadaşlar. Elbette lobicilik faaliyetlerine yenik düşmüş vaziyette. Bu çehrelere, bu lobilere direnebilen çok fazla baba yiğit görünmemiş vaziyette ABD başkanı diyebileceğimiz arkadaşlar. Trump da yani beklendiği üzere bunların eline düşmüş vaziyette gördüğünüz üzere ve dün söylemiş olduklarını yiyip ertesi gün ne yaptı? İran'ı gidip bombaladı. Aynı şekilde de piyasaları bombalamış vaziyette arkadaşlar. İşte bunların yansımaları Fed kararlarına da net bir şekilde etkileyecektir diye düşünüyorum. 7. ayda yani önümüzdeki ayda Fed'in toplantıları olacak. Umarız o döneme kadar İran-İsrail gerilimi, bu savaşı son bulur diyelim. Ama bu Hürmüz Boğazı ile alakalı sorunun bir an önce çözüme kavuşturulması gerekiyor. Şunu da söyleyelim. Hürmüz Boğazı'nın kapanması Rusya'ya artı olarak yazılıyor arkadaşlar. Yani Rusya'nın elindeki petroller şu an halihazırda satılabildiği için çok daha değerli hale gelecek. Adam 70-77 dolara satıyor. Ne olacak? 120-130 dolara satacak belki de JP Morgan'ın demiş olduğu gibi. Böyle bir durumda adam Hürmüz Boğazı'nın açılmasıyla alakalı herhangi bir aksiyonda bulunur mu? Bence herhalde bulunmaz teknik olarak baktığınızda. Bu durumu da bu şekilde değerlendirelim. Çin herhalde bir aksiyon alacak diye düşünüyorum. Nasıl bir aksiyon alacak? Onları da ilerleyen günlerde daha net bir şekilde göreceğiz. Piyasaları takip etmeye devam edeceğiz. Bitcoin'in fiyatı ile alakalı şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Bir önceki videomda sizlere ne demiştim? Bakın sarı çizgilerimiz hala duruyor. Bitcoin Bollinger üst bandına çok fazla oyalandığında alt bandı görme ihtimali o kadar fazla artmış geriye doğru tarihe baktığımızda. Ve bakın üst bantta haftalarca oyalandık ve nereye doğru gidiyoruz? Şimdi orta banda yani 94.000 dolar desteğine doğru ilerleyen bir Bitcoin ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Hızlı bir çözüm olmazsa buralara doğru gidişat hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. Bunu dipnot olarak söylemiş olalım. Bir önceki videomuzda iyi bir yeri yakaladığımızı düşünüyorum. Bu anlamda önemli bir iş yaptık arkadaşlar. Ethereum fiyatına şöyle bir baktığımızda desteği aşağı yönlü kırdı. 2400 dolar seviyelerinin altına sarktık. Şu an 2180 dolar bantlarındayız arkadaşlar. Desteğimiz neresi? Tam olarak bu 2180 dolar bantlarında bir destek var. Buranın altına sarkarsa 2000 dolar, sonrasında aşağıda bulunan 1800 dolar bantları Ethereum'da destek olacak. Bu savaş bu şekilde sürerse uzun vadeliler için elbette bunların fırsatlar barındırdığını düşünen tarafta olduğumu da bilmenizi isterim. Brent petrol tarafına gelelim. 77 dolar seviyelerinde bulunuyoruz. Tam direncin üstüne attık ve günlük olarak buranın üzerinde kalacak ve bundan sonra çok daha hızlı bir şekilde ilerleme potansiyeli taşıyor. JP Morgan Hürmüz Boğazı'nın bu şekilde ilerlemesi durumunda, yani kapalı kalması durumunda 120-130 diyor. Hatta bazı otoriteler tarafından 200 dolarlar bile zikredilmiş vaziyette. 3 kat artış, yani muazzam derecede global bir enflasyonu tetikler bu arkadaşlar ve yani hiç düşünmeyeceğimiz şeylere doğru ilerletebilir. Bu durum tehlikeli. Bu durumun atlatılması gerekiyor. Trump nasıl bir böyle hata yaptı hiç bilemiyorum. Ancak sıkıntı büyük bu anlamda, onu söylemek isterim. İşin altın tarafına döndüğümüzde zaten düşen trendin kırılmış olduğunu izlemiştik arkadaşlar. Neyden bahsediyorum? Bakın şurada bir retest yapılmıştı. Piyasaların yarın açılmasıyla beraber altın buradaki yükseliş trendini devam ettirecek ve netice olarak 3350 dolar seviyelerindeki destek bölgesinden otomatikman 3500 dolarlara doğru tekrardan kafasını kaldıracaktır diye düşünüyorum. Hatta şuradaki tepe bölgesini, yani 3550 dolar tepe bölgelerinin üzerine dahi hızlıca gitme potansiyeli var. Zira bu zamana kadar yaşamış olduğumuz faaliyetlerden çok daha riskli bir bölüm içerisinde olmamızdan kaynaklı altına daha fazla talebin olma ihtimaliyle karşı karşıya kalabiliriz. Bu bağlamda bence altın yatırımcılarının yüzleri daha fazla gülecektir diye tahmin ediyorum. Yaşanan olaylar uzun vadede piyasa yatırımcıları için güzel şeyler getirmiş olsa da kısa vadede veya orta vadede işlem yapanlar için elbette biraz can sıkıcı dönemlere girildiğini gösteriyor arkadaşlar. Buradan hızlı anlaşmalar piyasalarında hızlı bir şekilde dönebileceğini gösterebilir ama bunların yansımaları da olacak. Yani 1-2 gün o boğazın kapalı kalması demek global ekonomiye, global enflasyona yansıma demek. Bunu Fed kullanmayacak mı? Deli gibi bağırıyoruz yani kaç videodur. Elbette kullanacak. Powell bunları çatır çatır söyleyecektir diye düşünüyorum. 7. aydaki toplantıda bunların hepsini duyacağız arkadaşlar. Sizlere de tekrardan hatırlatacağım. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Sizlerin eklemek istediği veya sormak istediği bir şey varsa yorumlar kısmında buluşabiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve tabii ki burada anlatılanlar herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Mümkün mertebe kısa vadede çok fazla riskler almamaya gayret gösterin diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.